Evet, evet, evet. Eretna'nın dördüncü bölümüne hoş geldin. Neler yapmışım neler. Bir Gürcistan seferi Karakoyunlu'ya çıkmışım. Onun dışında güzel bir koalisyon yemişim gördüğüm kadarıyla. Batıya doğru genişlememizin pek bir imkanı yok gibi duruyor. Ne bu? Aman, al parayı be ya. Paradan bol ne var şu an bende? Pek bir şey yok gibi. Evet. Şirvan'a daha üretiyor muyuz? Üretiyorum, tamam. Şirvan'a Kırım ve Karaman'la müttefik. Ha. Neyse, Kırım'ın Kırım'a bir ziyaret yaparız. İki bir yerini yağmalarız. Barış yaptırırız, beyaz barış. Fazla Kırım'a zarar vermek istemiyorum. Müttefikim olarak kalması daha iyi işime gelir. Evet. Memlük. Bir sürü kişiyle müttefiksin. Ama girilir sana mı lan? Kimse de gelmiyor ki. üç bin borcu mu var Timur? Evet. Müttefiklerim beni gerçekten güzel destekleyecek gibi savaşlarda. Adamların borçlarından kıpırdamayacaklar ya. Bu ne? Hungary, Hungary. Evet, Hungary ile müttefik. Eğer çıkarsan sana gireceğim. Pek umut açıcı bir söz olmadı ama. Evet, tam da mükemmel bir yerde çıktı. Yani oraya nasıl ileteceğiz ordularımızı? on bir K. Gel abi Trabzon'a. Borç para istiyor. Borç para istemiyor. Hibe istiyor. Anasını sattığım. Ha, Poland küfür etti bana. I hear you people revolting. You have that in common. Bak, en kritik iki kelimenin anlamını bilmediğim için şu an bunu çeviremeyeceğim. Ben duydum senin insanların revolting ne demek bilmiyorum. You have that in. Sen de sahipsin. Come on. Come on ne demek abi? Come on, gel savaşalım. Come on, o mu anladım. Yıllık. Şunu alalım. Geri gidelim.
Burada çıkmaz herhalde isyan bir daha. Nakşa. Venedik tabii ki de o da benim koalisyonumda. Şu an ilerleyemiyorum. Tıkandım kaldım ya. Eksi üç niye yiyorum? Ha, ordulardan kaynaklı. Hazır gelmişken şu da bir bastırıver be. Hazır gelmişken şurayı da bir yok edelim be. Kaçıyor. Ah, oha lan. Oğlum bu illegal. Nasıl siyah bayrak çekebiliyorsun yandaki yerine gidip? Allah'ım ya, bu saçmalık ya. Şirvan iki oyundur Hanifi oluyor. Yani Sünni oluyor. Bu oyunda da aynı şekilde. Kırım'a tik atamıyorum. Abi ikna ürettim ya. Ee, hop bir tik Karaman'a ve dünya gelsin. Direkt şöyle savaş açmak istiyorum. Dağıstan'da. Abi nereye kaçacaksın ki ya? Öl. Benim ordularım çok iyi. Albanya çıktı. Şöyle ayır abi orduları. Burada kale mi var? Var. Sen niye çıktın lan? Kastillilerle savaşıyorsun. O manada çıktık diyor. Tamam. Belki ileride Kırım vassalıymış Kır, şey Kırım diyorum, Dağıstan. Kırım ne alaka? Savaşacağım adama daha demin para verdim. Ben bu kadar iyi yürekli bir adamım işte ya. Vallahi görün görün. Başka kimse yapmaz bunu ha. Al abi seni de içeri alalım. Nereden girmiş ki benim toprağa? Ha, şuradan. Kaçma lan.
Bu adam da kuşatamadığı için yardım edeyim şuna bir. Manpower gitti. Sorun olmaz abi. Mardin Loskor. Hayır abi. Eyvah, yakaladım. Kardeş kanı akacak. Onların kanı daha fazla aktı. üç şey kaybetmek istemiyorum. Maalesef. Ha, sünni yapmışız burayı. Güzel. Burayı da hızlıca bir sünni yapalım hocam. Düştü mü ora? Düşmek üzere. Dediğim gibi düştü. Hop. Evet. Bir koalisyoncudan daha kurtulduk. Memlük giriyor abi. Memlük girmesin. Memlük'le uğraşmayalım bile ya. Abi Karaman kalsın orada. Yapacak bir şey yok. Memlük girmesin yani. Aha, bir küfür daha. Your walls, senin duvarların will crumping bef ne demek crumping? Before, önce bizim kanon, yine kanon, like sand, göl, before of the sea. Oğlum ne diyorsun ya? Bir küfür edeceksin, onu da beceremiyorsun Hungary. Saçma sapan laflar. Ben de sana kallavi bir küfür edeceğim şimdi. Evet evet evet. Bu adam savaşta. Diğerleri de bir savaşa girsenize kendi aranızda mesela. Çok güzel olur. Polonya, Litvanya, Hungary. Yani hep siz şanslı olmazsınız diye düşünüyorum. Biraz da ben şanslı olayım. Bu adamla barış yapmıyor inatla. Daha bütün parasını alacağız.
Avusturya geliyor. Albanya'ya bir fikir inşa edelim. Building Spy Network. Ee, ne oluyor abi? The Papal State. Naples, Naples, Albanya, Ferrara, Floransa. Naples'tan bir toprak almama gerek yok gibi. Şu an buradaki topraklarda da iyi bir toprak yok aslında. Yine de bir bekleyelim hadi bakalım. Abicim, seninle barış yapalım. Hadi be oğlum be. Ne beklettin beni. Trabzon'da şey çıktı, isyanları çıktı. Geri dönüyoruz çocuklar. Tüm paranı alayım. Benden çok para istedin zaten de. Yine gelir o paralar yani sen benden isteyerek alırsın o paraları, merak etme. Adamlar şey yapamıyor ya. Yazık. Yok be oğlum. Yürüyerek gelirsin. Burayı alırsam. Oğlum Timur girme lan. Be Karaman yine kaldı, yaşayacak. Ki haklı toprağımı geri almış bulunmaktayım. Ve Şirvan'la bir barış yapacağız. Buradan da Memlük giriyormuş, bir de ona güleyim. Evet giriyor. Abi Memlük'e girmekten başka çarem yok gibi duruyor şu an ya. Bir gireceğim abi şuna. Kaç K ordusu varmış? kırk bir K. Yeter ulan. Senle mi uğraşacağım anasını satayım? Ya o parayı da açtık. Ne kaldı geriye? Hiçbir şey kalmadı ki. Hiçbir şey kalmadı. Bunu da açayım bari. Gel abi gel gel gel. Gidemiyoruz ki. Neredeysen Korpikler Erzincan'da. Burada da şey. Ben şimdi bu adama girsem. Venedik geliyor. Naples gelmiyor. Ben bundan gitsem toprağı alsam. Buradan on yedi lira kazanıyormuşuz. İyi para. Kurdish Syrian.
Orduyu bir düzenleyelim. Sefere çıkalım. Ama önce bir orduyu düzenleyelim. Mesela şunları bir altı yapalım. Ayrıca sana iki, sana iki, sana iki. Piyade verdim mi? Piyade ordu genişliği. Ordu genişliğini geçtim mi? Evet geçtim. Ama sıkıntı yok. Çok az geçtiğim için sıkıntı olmayacak. Keşke direkt Karaman'a girseymişim. Neyse. Abicim bana bir müttefik lazım. Gel abi müttefik olalım tekrardan. Olamıyoruz. Memlük ucu ucuna giriyor. Tamam. Hemen ilan etmez umarım. Bohemia ile müttefik olalım. sekiz gün dayan. Tamam. sekiz gün dayandığın için teşekkür ederim. Karaman. Karaman'ın kal... Ana lan! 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 Yok yok, iddiam yok. Eyvah, Memlük girme lütfen. Şu an Avusturya Bohemia Birliği'ni kurdum. Buradan ne çıkalım? Para mı bassak? Hümanist ya. Bu sefer hümanist gideyim. Hiç hümanist gitmedim. Hep böyle isyan bastırmakla uğraşıyorum. Zor bir şey. Gerçekten zor bir şey. Savaş tehdidiyle Kosova'yı verir misin dedim. Yok dedi. Yani neye güvenerek hayır diyorsun onu da anlamadım. Hollanda'da mı müttefik olmuşsun? Ne demek lan bu? Holland. Evet, koruyor. İlginçtir, koruyor. Çok ilginç şeyler dönüyor burada. Yani birisine patlayacağım böyle ağzına burnuna geçireceğim. Merak ediyorum o kim olacak. Biraz gemi basayım. Bunu yirmi beş yapayım ya. Giderim gelirim biraz ucu ucuna götürüyor gibi.
altı tane diplomatik ilişkim var. Bir tanesi vassal. Diğerleri allies. Peki Timur'un müttefiklerini görelim. Belucistan mesela. Ona bir savaş açayım. Timur gelmiyor değil mi hiçbir şekilde? İflas mı ettin bir Timur? Harbi iflas etmiş. Neyse toparlar ya çocuğum. Kime girdi bu adam? Memlük'ün koruma altındaki bir adamına girmiş. Hala tabi şeyim olmadığı için niye böyle yapıyorsam. Kim abim? Allah Allah. Attitude toward ne demek lan? O neymiş? Hostile attitude towards. O ne demek abi? Neyse ne. Gitmek isteyene dur demeyiz. Hoppa. Hiç fikir de yok bunda. Fikirsiz. Saçma sapan bir ağaç yapar insan ya. Salak salak işleriniz var ya. Aleppo. Bak adamın buna bile koymuş fikri, buna koymamış. Yani Tunus'u da arada getirelim dedim. Antakya'ya git al. Karaman'da düştün artık ya. Kusura bakma da. İki defadır seni kuşatıyorum. bin beş yüz on beşteyim. Böyle biz şu arenayı alsam güzel gibi. dokuz lira kazanıyorum ayda. İyi para. Hmm. Legality of Selçuk müziğini açtık. Ee, niye Fransa bana rakip ilan oldu itin öldüğü yerden? Bir değişik bir mantalite var şu an yani. Bir değişik değişik rakipler ilan ediliyor bana. Karaman da düştü hızlıca.
Şöyle aşağı insem korkudan kaçacak gibi gördü. Kaçamazsa benim aynen onunla karşılaşacak. Kaçtı mı? Kaçamadı. Abi yenilmemem lazım. Şaka mı bu? Nasıl yeniliyorum lan? Ne? Bir dakika. Ne oluyor lan? Geç abi yerine. İlginç bir şekilde yenildik. Bayrak gemisi falan mı var burada? Gemileri yükselt diyeceğim. Yükseltecek gemi de yok ki. Nasıl yenilebiliyorum ki? Allah Allah. Ben ondan daha güçlüyüm. Oğlum itin öldüğü yerde sen çıktı değil mi? Git isyana bastır. Kuşatmaya devam. Konstantin Filipe. Filipe daha önemli gibi durdu. Tamam, sizi artık ee, ticaret Company, yani ticaret şirketine sokabilirim. Yıllık prestij aldım gitti. Burada niye hiç kale yok? Eskiden vardı. Abi oyun değişti. Artık botlar kendi kafalarına göre kale siliyor. Buna bakın ya. Direkt Kahire'ye gideceğim. Ben de o zaman şuraları işgal ediver. Kahire'ye go. Manpower aldım.
İlerlemeye devam abi. Böyle direkt Montaign'de saldıralım. Neden saldırdım? Çünkü orduları bölmüştü. Desert. Desert'ta daha iyi iş yaparız. Kaçıyor. Gerçekten yok edeceğim ya. Buyurun. Sıfır. Adam kalmadı daha. İskenderiye'yi kuşatabilirsin abi. Oğlum Üsküp'te daha Üsküp'te mi isyan çıktı ya? Abi bir bekleyin lan. Sizin yüzünüzden daha nerelere gidiyorum ya? Uf. Her yeri de işgal edemeyeceğime göre yüzde yüzlük bir barış anlaşmasına gerek yok gibi düşünüyorum. Tamam, bunu da yok ettim. Gel abi, seni de yok edelim. Gerek yok yaşamına. İskenderiye düşmüş. Hmm. Kardeşim, senin emrin artık buraları da işgal etmen. Hadi güle güle. Sen de gel. Yemen'i bir haritadan silelim ya. Mekke'yi mi alsak? Mekke'ye gidiyoruz. Hadi bakalım bir gaza getirici müzik. Tunus G G olacak. Toprak kaybedecek ve barış yapacak. Ve ona toprak vermemiş olacak. Burada Karaman'ı artık barış yapabiliriz. Burada dağ mı var? Highlands. Tamam. Kale kalabilir orada. Eretna yazısı artık dümdüz be. İşte bunu istiyoruz. İşte bunu. Aha, yenildik. Orayı tutuyormuş. Allah kahretmesin ya. Kötü bir biri başa geçti. Maalesef. Bakalım. Evet. Gerçekten sıkıntılı biri. Muhammed Eretnaoğlu. Hoş geldin canım. Ama sıkıntılısın yani. Şunu aldım gitti, para kazanalım. Düştü. Mekke'de düştü hocam.
Evet, dediğim gibi Tunus toprak kaybetmedi. Ama şerefini kaybetmiş falan diyeceğim şimdi. Ne oldu? Anlaşmayı okuyamadım. Yasla barış yapalım diyeceğim. Ben bununla niye savaştayım? Ha. Şöyle Mahra'ya yürüyeyim ben de. Abi devre alem yaptık ya. Nereden nereye? Merkantilistlerimizi alalım. Düşer misin? Yok, düşmeyecek oradaki kaleye. Düşmemeye yemin etmiş. Düştü lan. Hemen buradaki topçulara girdik. Topçu nüfusu bayağı fazla, gerisi yok. Yok edildiniz. Sen de barış yapalım diyeceğim. İskenderiye hemen düştü. Oğlum burada kale yokmuş. İkide bir. Aa, buradakiler vurdu adamıma. Hatta geri, daha da geri çekil diyecektim ki yapamadık. Güzel. Buraya bir top atışını tutmak istiyorum izninizle. Lütfen biraz hızlı olur musun? Hadi bir barış. Barışa okey. Abi sen geri gel. Şu on K'lık orduya çarp hatta. Mahra. Barış var mısın? Yok. Devam ki. Tabii ki kabul edecek. Şöyle bir toprak bütünlüğü sağlamak istedim ve kabul etmiyor şu anda. Ayrıca Kudüs'ü de alırsak, şurayı feragat edip Kudüs'ü alırsak çok güzel olur.
Tamam. Ne bu Semesken milliyetçileri? Yine birine girdik. Dümdüz ilerlerken vuruyorum kafasına yani. Böyle ilerleyelim. otuz iki K ne yapacak orada? Bunlar şu birleşsin. Hayır hayır hayır. Durduramadık adamı ya. Ne yapıyorduk? C T R L hop. Bir bak vardı da kullanamadım. İndir nedir bu? İndir. C T R L G.